Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size 203 kasa, 211 kasa, 204 kasa ve 212 kasa alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Bu tamamen kendi fikrim arkadaşlar. Yani katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz, farklı şekilde katılabilirsiniz vesaire. Orası size bağlı. Şimdi arkadaşlar kasa kasa gidelim. Bu 203 kasa, bu kullandığım araç oluyor, C serisi. Bunların 2000 senesinden 2003'ün yarısına kadar olan senelerinde bir korozyon, bir pas sorunu var arkadaşlar. Yani bu 203 kasanın o senelerini alırken o pas sorununa kesinlikle kontrol edin. Yoksa ciddi şekilde mideniz bulanabilir araçtan. Bu araçlarda bir önceki videomdaki hani 124, 210 vesaire bu araçlarda hani boya değişene çok fazla takılmayın dedim ya. Bu araçlarda takılın arkadaşlar. Çünkü bu araçlarda ben de daha önce 211 kasa varken yani arabada iki yanında boya var. Yani ben onu satarken ne sorular, yani ne yorumlar ya, alt tarafı arabanın iki tarafında boya var yani. Değişen yok, macun yok, hiçbir şey yok. Adam kazalı mı işte bilmem ne ya, neler neler sorular var yani. Fiyat kırma çabaları vesaire. Bizim ülkemizde maalesef bu araçlarda boya değişen soruluyor. Yani buna takılın alırken. Yani mümkünse <laughs> boyasız, değişensiz almaya, trameri olmayana almaya çalışın. Almayın demiyorum. Alın ama ona göre de aracın fiyatı olsun. Yani gidip de hatasızının parasını vermeyin. Şimdi arkadaşlar bu araçların artık yaşları yükseldi. Kilometreleri yükseldi. Sizden ricam, tamam mı? Ya çok fazla full artı full donanımlara bakmayın yani. Bana Instagram üzerinden soru soruluyor. Mesela aracım nasıl? Bana işte adam aracın özelliklerini sayıyor yani. Yok şu özellik var, bu özellik var. Ya arkadaş yani olsa ne olur? Arabanın aha gitmiş, vaha kalmış yani. Araç yorgun, yorulmuş. Döşemeler eskimiş, deriler. Kapı panzotları eskimiş. Arabanda far kalmamış. Kupa ezik duruyor. Yani yorulmuş araba, kullanılmış yani. Direksiyonda boşluk var.
Gelmişim bu araç benim gözümde full artı full olsa ne olur, olmasa ne olur. Bir ikincisi artı üstüne 19 jant, 18 jantla o arabayı dolaştırıyorlar. Yaylarını kesiyorlar arkadaşlar. Bak ben bu konuyu anlattım. Mercedes'te her kasanın, her motorun, her modelin yayı, amortisörü farklı. Birbirlerine olabiliyor ama kesinlikle ve kesinlikle fabrikanın taktığının tadını vermiyor arkadaşlar. Fabrikanın taktığının tadını vermez, konforunu vermez. Sen sonradan yeni yay alırım de birebir aynısını takamazsın. Bulma şansın çok düşük. Kimse de yani gidip de orijinal yaya, orijinal amortisöre gidip de verenler var. Ama vermiyorlar yani. Görüyorum da yani. Hep yan sanayi, yan sanayiyle bu işler yürüyor. Onun için arkadaşlar mümkünse 211, 203, 12, 204 bu araçların jant lastikleri değiştirilmemiş, orijinal kalmış, aracın yüksekliğiyle oynanmamış araçları tercih edin. Kesinlikle ve kesinlikle bu tür araçları tercih edin. <clears throat> 211 kasada benim gördüğüm çoğunun iç kondisyonu, yani aracın iç trimleri çok yorgun arkadaşlar. Hani aracın kasasını yıpratamıyorlar. Yani çok sağlam bir kasa yapmış Mercedes 211. 203'lerde de öyle yani. Çok sağlam bir kasa yapmış. Kupayı yoramıyorlar. Yoranı var da yoramıyorlar. Ama iç trimler gerçekten yani ahşaplarından tutun da aracın derileri vesaire çoğununki yorgun ve tamir edilenler de orijinal gibi tamir edilmemiş birçok. Yani hep koltuklar tamir edilirken kim daha ucuza yapıyorsa gidip orada yaptırılmış koltukların bile şekli değişmiş. Yani ben artık ilanları açtığımda bu aracın koltuk derilerinin yenilendiğini, işte bunun yenilenip güzel yapıldığını, ötekinin yenilenip böyle orijinal gibi değil de farklı bir arabanın koltuğunu sanki takmışsınız o araca. Yani dikişleridir, derisidir, derisinin rengidir vesaire, o koltuğun kalıbıdır. Yani yapan kişi bunu beceremiyor arkadaşlar. Onun için buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu Mercedeslerde benim görüşüm orijinallik önemli. Orijinalinin dışında farklı bir şey yapıldığında arkadaşlar o böyle orada kabak gibi sırıtıyor. Orada belli ediyor kendini yani. O adama batıyor. Benim görüşüm yani.
Bir ikincisi arkadaşlar, teyplerinden çok fazla oynanmış arabayı almayın. Çünkü bunların müzik sistemleri çok güzel. O teyplerden takıldığında, yani dandiklerinden takıldığında diyeyim, ses sistemini alıyor. Ben de öyle bir hataya düşmüştüm. Sonra arkadaşlar ben yine diyorum, yine diyorum, yani Mercedes'te kilometre önemli değil diyen arkadaşlara istinaden Mercedes'te de arkadaşlar kilometre önemli. Aracın kilometresi ne kadar düşükse araçların temizliği o kadar iyi oluyor. Yani bu hiçbir zaman değişmedi. Ha şöyle 250 binde, 300 binde, 350 binde çok temiz. Yani aracı yanına gitseniz 100 binde dersiniz. Ya böyle araçlar da var ama böyle kaç tane araç var yani. Böyle çok az araç var arkadaşlar. Onun için ben genellemeye vurduğumda sonuç bu dediğim çıkıyor. Yani bugün 100 binde, 150 bin kilometrede Mercedes benim gözümde mengenlerden alınmış sıfır Mercedes'tir yani. Benim gözümde. 2-3 eksik çıkar, yaptırırsın, sıfır gibi binersin yani. Ama 300 binden 350 bin kilometreden sonra alınan araçlarda birçok parçanın aracın sıfır kondisyonuna gelmesi için bence revizyondan geçmesi gerekiyor. Yani bence. Yani bu amortisörlerinden tutun da alt rotil, üst rotil, salıncaklar, direksiyon kutu revizyonu, şanzıman bakımı, motor kulak takozları, şanzıman takozlarıdır işte, aracın farları vesaire, koltuklar da bir nebze eskimiş oluyor, çökmüş oluyor. Yani bir nebze elden, hatta kalorifer motoru bile ses yapmaya başlıyor arkadaşlar. Bak abartmıyorum. Ve klima kompresörünün bile artık o kilometrelerde klimaları çok kullanılıyor. Kompresörün bile gücü bitmiş oluyor. Klima bile %100 verimden soğutmuyor arkadaşlar. Bak o kadar hassas size söylüyorum. 211 kasada kesinlikle arkadaşlar pas sorunu yok. Yani Mercedes'te 211 kasa alıyorum. Bu arabayı da gidip abi bunda pas mı? Böyle şey baktırmanız ve onların hiçbirinde pas sorunu yok arkadaşlar. Çürüme yok yani. Ben hiç görmeyi hiçbirinde rastlamadım yani. Pastır, çürüktür vesaire. Onlar da boya değişene önem gösterin. Arka çamurluk değişmiş arabayı da kolayına da almayın arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size.
Şimdi 204 ve 212 kasaların arkadaşlar piyasada çok çok temizleri var. O araçlarda alırken şu an sıfır araçların değerinde olduğu için insanlar yani 10 yaşında araca bu paralar verilir mi vesaire düşünüyorlar. Yani o da tercih meselesi de sonuçta premium bir araca binmiş oluyor. Yani iç kalitesinden tutun da yani aracın ses izolasyonudur, süspansiyon sesidir vesaire bindiğinde zaten onu anlıyorsun yani. Diğer sıfır bir araçtan daha kaliteli bir araca, daha sessiz bir araca, kullanırken daha kullanımı düzgün araca bindiğinizi hissediyorsunuz. O araçlarda da geneli turbo kompresör motor olduğu için onlarda bir zincir sorunu var. Onlara dikkat edin. Alırken mümkünse göstertin servislere. Hatta açtırabiliyorsanız motorun üstünü bir açtırın. Çünkü bugün bir zincir bakımı 15-20 bin lira yani minimizal fiyat. Minimizal fiyat yani. Burada da köpek var. Arkadaşlar bu araçlarda yine dediğim gibi boya değişen kilometre çok önemli. Aracın fiyatını çok fazla değiştiriyor. Yine jant lastik konusuna takılın. Aracın kondisyonu yani ana harterlerini oynanmış araç kesinlikle almayın. Yani 211 ben 212 204 kasalarda yani çok fazla sunroof arızası yapanı vesaire. Öyle klima kompresörü bozulmuş. Bir direksiyon kutusu birkaç araçta duydum direksiyonu sertleşmiş. Yani öyle de kroniği çok fazla olan bir araç değil. Dizellerinde her zamanki o dizellerde o şeyi çıkarttılar ya, AdBlue sistemleridir, işte katalizör, partikül. Dizellerin yani bütün dünya genelindeki dizel araçlarda, yani yeni nesil dizel araçlarda bunların hepsinde bu sorunlar olduğu için o araçlarda da var ama yani çözülebiliyor. Sıkıntı yok. Ama dizeli de sağlamdır. Yakıtı da az yakar. İyi de gider arkadaşlar. Hiç problem etmeden alabilirsiniz. Zaten 212 ve 204'lerin çoğu yeni araç olduğu için, yani yeni diyorum 10 yaşında, yani benim gözümde yeni yani. Tabi daha da yenileri var. Yani çok öyle yürüyeninde falan da filan da ben sorun sıkıntı yaşayanı duymadım. Ya illa var yani. Genelde Z rotları bozuluyor onların ön takımda. Bir de amortisör patlatıyorlar. Çoğunda AMG paket ince yanak lastik olduğu için çukur tümseklerde dikkat etmiyorlar. Başka da öyle aham şaham böyle Bir arıza yapan bir araçlar da değiller. Şöyle şu an kilometreleri çok yüksek olmadıkları için diyeyim yani. Tabii onların da kilometreleri yükselip artık araçlar çok yol yaptığında tabii onlar da arıza yapacaklar. Bir de şöyle söyleyeyim yani ister istemez 212 ve 204 kasaların fiyatları yüksek olduğu için yani ilk çıktığında da tabii yüksek, yani herkesin ulaşabileceği bir araçlar değildi. Haliyle insanlar o araçları tutup da hor kullanmadılar. Yani araçları üzmediler. Yani istisna çıkar yani. Çok nadir çıkar çok hor kullanılmış araç. Onun için temiz kaldılar yani. Yani şimdi yanlış anlamayın, ben burada 204 ile 12'yi övmüyorum yani. Hani kullanan kişiler de araçları yormadı. Mesela 203'leri çok yordular. 211'lerin de %50'sinden fazlasını piyasada çok fazla yordular. Yani onun için yorgun araç var ama onun diğerlerinin fiyatları yüksek olduğu için çok fazla kullanan da aracı üzmedi arkadaşlar. Durum bu şekilde bir piyasa var. Ederinin çok fazla üstünde fiyatlarda vermeyin arkadaşlar. Bir sonraki konumda 203 ve 211 kasalarda dizel mi almak, benzinli mi almak daha mantıklı? Şahsen ben o kasalarda yani yüksek kilometreli bir araç alsam, bunu detaylı işleyeceğim de videoda, burada da bahsedeyim. Dizel alırım ama düşük kilometrede aldığımda araç alırsam benzinli de alabilirim yani. Yani düşük kilometrede benzinli de alabilirim. Dizel zaten alırım düşük kilometrede de. Yani yüksek kilometre araçta ben o kasalarda dizel alırım arkadaşlar. Bunu detaylı olarak size detaylandıracağım. İnşallah yararlı olmuştur bu videom. Kendinize iyi bakın. Çok fazla donanıma takılmayın. Temiz araç bulup temiz araç almaya bakın. Yani ısıtma olmuş, soğutma olmuş, havalı körük sistemleri olmuş falan filan, bunlara çok fazla takılmayın arkadaşlar. Kondisyonu yüksek, kilometresi düşük, temiz araç almaya bakın. Yüksek kilometrede olsa yine kondisyonu yüksek olsun vesaire arkadaşlar. Benim tercihim bu. Mümkünse de aracın orijinalliği, yani fabrikadan çıkmış o haline müdahale edilmemiş bir araç alın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım.